Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde Şahinbey Belediyesi tarafından çiftçilere ücretsiz olarak dağıtılan arpalarda hasat başladı.
Biraz elimize şey alsaydık ya. Hı? Şöyle ne yapalım? Şunu bir tut. Şu üst kısmını birleştir. Haydi bakalım. Şimdi çek. Tamam mı? Tamam. Tamam. Ha? Nerede aldın? Tutarım. Evet.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk.
Köyümüze şeref verdiniz. Allah razı olsun. Ee, ekimini yaptığımız, beraber ekimini yaptığımız e, arpamızın şu anda hasadını yapıyoruz. Siz değerli başkanımız, Allah razı olsun. Tohumumuzu verdiniz. Gübremizi verdiniz. Ekimimizi beraber yaptık. Şu anda da hasadımızı yapıyoruz. Allah razı olsun sizlerden. Bu kurak seneye göre çok iyi bir verim oldu. Çok iyi bir ekin oldu. Allah razı olsun sizlerden. Sizleri başımızdan eksik etmesin.
Verdiğimiz tohumlardan memnun kaldınız mı?
Çok memnunuz başkanım. Allah razı olsun sizden.
Eyvallah.
Sağ olun başkanım.
Evet, Damlacık mahallemizdeyiz. Ee, ekimini birlikte yaptığımız tarlamızda şu anda hasat yapmaya geldik. Ee, bu yıl kurak geçmiş olmasına rağmen vermiş olduğumuz tohumun kalitesinden de kaynaklı şu anda güzel bir ürün var. Ee, Rabbim bereketli eylesin. Ee, en büyük hayallerimizden bir tanesi de Fırat'ın o güzel akan serin suyunu e, tarlalarımızla buluşturup, bu bereketli topraklarla buluşturup e, bire üç, bire dört daha fazla ürün almak. İnşallah bu hayalimizi de gerçekleştireceğiz diyorum. E, Rabbim hayırlı uğurlu eylesin, bereketli olsun diyorum.
Allah Allah razı olsun başkanım.
Eyvallah.
Siz he dedikten sonra Fırat'ın suyunun da buraya geleceğinden hiç şüphemiz yok. Sizin gibi bir değerli başkanımız bunu söylüyorsa yapacağınızdan biz ismimiz kadar eminiz başkanım.
İnşallah Cumhurbaşkanımızla, hükümetimizle hep birlikte, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla yapacağız inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden başkanım. İnşallah başkanım. Allah razı olsun.
İnşallah. Sağ ol.
Gök. Göker.